Gerçekten bizim gibi Müslümanları kabirde de korkunç şeyler bekliyor. Allah muhafaza. Yarın sıratta da, mizanda da ve yarın Allahu Teala mizanda da, kürsüde de, yani gerçekten bizi çok tehlikeli bir süreç bekliyor. Yani cehennem garanti ama Allah'ın rahmeti konusunda cennet biraz şüpheli bir durumda. Yani bir insan istese şu bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılda çok hızlı bir şekilde kendi ehli nar, Allah'ın azabına müstahak edebilir, Allah'ın lanetine müstahak edebilir, bütün amelini zayi edebilir. Ama bir insan o enerjiyle cenneti kesinleştiremeyebiliyor. Çünkü tabiri caizse bir alimin söylediği güzel bir söz vardı. Bir insan buradan Aksaray'a kadar gidip gelirse bir sahabenin bir senede yapmayacağı günahı bir saatte yapabilir diyor. Çünkü onlar döneminde kadınlar açık değildi, kapalıydı. Toplumda haremlik, selamlık, iffet, izzet, namus, şeref her şey vardı ama bugün yani tabiri caizse onlar televizyonlarda, sosyal medyada Z kuşağı diyor, ben onlara TikTok kuşağı diyorum. Af buyurun, ipini koparmış, izzet, şeref, haysiyet, namus yok. Birileri tarafından çıplaklık, fuhuş, rezillik, kepazelik, ahlaksızlık, iğrenç hayatı sanki bir şerefmiş, böyle sanki cesaretmiş gibi insanlara birileri tarafından, bazı şeytani organizasyonlar tarafından bunlara dayatılan, kadınların yaşlısından gencine, çocuğuna kadar her türlü fuhşiyatı, rezilliği yaptığı, erkeklerin kepazelikte sınır tanımadığı bir süreci yaşıyoruz. Ve ben şuna da kanaat ettim ki artık bu insanlar yani anı değil, saniyelik, dakikalık bile tahammülleri kalmadığı bir süreci yaşıyorlar. Aynı otizm gibi böyle otuz saniyede bir fikir değiştirebilen, akılları karışık, hiçbir zaman iradeleri ellerinde olmayan Çin'in esareti ve istilası altında her türlü ahlaki yozlaşmaya maruz kaldığı bir dönemde yaşıyoruz. Onun için bakıyoruz on yaşında kız çocuğu mini etek, göbeği açık, yarı çıplak geziyor. Bunu da büyük bir onur. İşte bakın ben de medeniyim. Af buyurun, inekle, sığırla, hayvanla yarışacak şekilde ben de medeniyim, ben de aydınım, bakın ben de soyunuyorum, çıplaklık yaşıyorum. Bu benim için bir izzet, bir şereftir gibi bir zihniyetle insanlar ne yapıyor? Gittikçe kendilerini aşağılıyor. Esfele safilin Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın ayetlerde bildirdiği o hayvandan daha aşağılık terekkelere Allah'a isyan ve masiyet babıyla söylüyorum. Bir duruma gelmiş, hiçbir iradeleri olmayan, sürekli sosyal medya tarafından kullanılan, yönlendirilen, her türlü haram ve kötülüğe teşvik edilen bir toplum. Bugün gidin bir lisenin önünde kız çocuğunun ettiği küfürlerden sen haya edersin, utanırsın, kafanı eğersin. O hale bir ahlaksızlık gelmiş. on üç, on iki, on bir yaşında çocukların birbirlerine ettiği küfürler Yani insanın aklı alamıyor. Bunda da işte komedyen dediğimiz, sinema dediğimiz, kitle iletişim araçları dediğimiz TikTok'tur, anlıyor musunuz? Facebook'tur, Twitter'dır, Instagram'dır, şudur budur, her türlü ahlaksızlığa bir taraftan da sinema adı altında, işte komedi filmi adı altında belden aşağı çalışan ahlaksız insanların ve şeytani senaristlerin toplumu getirdiği utanç verici durumdan dolayı insan buradan Aksaray'a gidip gelmesi bile dünyanın vebal ve günahını boynuna alır. Böyleyken asıl Müslümanın daha çok ahireti için çalışması gerekiyor. Daha çok ibadetlerini önemsemesi gerekiyor. Daha çok cemaat ortamlarını, hayır ortamlarını güzel bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü asıl fitne ve asıl günah ve asıl masiyet şu anda var. Ya insanlarımız aşağı yukarı günde beş altı saat ellerinden telefon düşmeden yirmi dört saat boyunca beyinlerini, gözlerini, bütün uzuvlarını, azalarını çürütüyorlar. Neyin içerisinde? Sosyal medya dediğimiz zilletin. Yarın elli altmışına gelen adam kör olacak. Beyni dumura uğrayacak, varlık gösteremeyecek duruma gelecek. O hale bizi getiriyorlar. Bir yandan da ahlaki yozlaşı, İslam'dan uzaklaştırılmış bir toplum, ibadet nedir bilmeyen, oruç nedir bilmeyen, en önemlisi İslam'a saygı nedir bilmeyen bir nesil. Bazen sosyal medyada böyle particilik üzerinde, bu hükümet üzerinden veya bulunduğumuz ekonomik şartlar üzerinden mesela algı oluşturan insanlar görüyorum. on üç on dört yaşında dedesi yaşında adama karşı ahlaksızca, terbiyesizce, iffetsizce konuşabiliyor, aşağılayabiliyor, hakaret edebiliyor. Çünkü Çin'in ve Amerikan emperyalizmin insanlara dayattırdığı ahlaki yapı, bireysellik, çıkarcılık, en merkezcilik. Ben bilirim, ben her şeye vakıfım, her şey aklı, zekası bende, eskilerse hepsi cahil, ahmak, geride kalmış bir zihniyet ile kendi geçmişine, kendi ecdadına, kendi ceddine, kendi büyüğüne ahlaksızlıkta sınır tanımayan bir nesil. İşte ben onun için diyorlar ya Z kuşağı. Ne Z kuşağı? TikTok kuşağı, soytarı bir nesil yani. Ahlaki yapıları olmayan, edep ve iffet bulunmayan, her türlü haram ve isyanın şeref ve izzet kabul edildiği bir